Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci yakın arkadaşı olan Nalan'la birlikte çok güzel bir klip çekmişler arkadaşlar. Ve sabırsızlıkla beklediğimiz gün geldi. Gerçekten ben çok beğendim ve bazı sayfalarda da Gökberk Demirci'nin bu klipi beğenilmiş arkadaşlar. Ve Nalan açıklama yapmış. Sonunda klip çekildiğini ve Gökberk Demirci'nin bu klipte olduğunu ve çok iyi bir oyuncu olduğunu, çok iyi bir oyunculuğunu beğendiği, sevdiği birisinin olması onu çok mutlu etmiş. Arkadaşlar, Nalan'ın sözlerini söylediklerine göre Gökberk Demirci Yemin dizisinin başı oyuncularından biri arkadaşlar. Bildiğiniz gibi söylentilere göre 5. sezonda dizi devam edecek. Gökberk Demirci başrol oyuncularından biri olacak. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.